Kaplanlar, doğanın sessiz avcıları. Kaplanlar, doğanın en etkileyici yırtıcılarından biridir. Onlar hem görkemli hem de gizemli canlılar olarak bilinir. Bu büyüleyici canlıların bilinmeyen yönlerini keşfedelim. Birinci Kaplanların gizemli çizgileri. Kaplanların kürklerindeki siyah çizgiler, tıpkı insanların parmak izi gibi benzersizdir. Hiçbir kaplanın çizgileri birbirinin aynısı değildir. Eğer bir kaplanın tüylerini kazısaydık, tabii ki yapmayız, derisinin bile çizgili olduğunu görürdük. İkinci inanılmaz güçlü bir ısırık. Kaplanlar, çeneleriyle yaklaşık bin P S I, pound per square inch, basınç uygulayabilir. Bir kurşun içeren beyzbol sopasını ısırıp kırabilecek kadar güçlü bir çene demektir. Bir aslanın bile çene kuvveti kaplan kadar güçlü değildir. Üçüncü Gece Avcısı, kaplanların görüş yeteneği. Kaplanların gözleri geceleri insanlardan altı kat daha iyi görür. Avlarını fark etmek için sadece gözlerini değil, bıyıklarını da kullanırlar. Bıyıkları en küçük hava hareketlerini bile algılayarak avın tam konumunu belirlemelerine yardımcı olur. Dördüncü Tek başına hükümdar. Aslanlar gibi sürü halinde değil, yalnız avlanmayı tercih ederler. Kaplanlar tamamen bağımsızdır ve kendi bölgelerini sıkı bir şekilde korurlar. Erkek bir kaplanın bölgesi yüz kilometre kareyi aşabilir.